Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle beraber Happy Wheels'ın yedinci bölümünü çekeceğiz. İsterseniz Browser Level'dan başlayalım. Sesim biraz kötü bu arada. Kısılmış. Upswing Challenge başlıyor. Hadi. Patronu. Yok oğlum, orası çok zor lan. Dur. Uç bakayım. Ee, devlet başkanı mı ne lan? Bu, bu adamı ben bir türlü anlayamadım. Neyse. Geçilmiyor abi, çok zor. Oha, daha birinci şeyi yaptım, hemen oraya gittim. Fight the... Gel. Ben onu bekleyeceğim. Ya olmadı. Bakayım şimdi gelsin. Hop. Oo, headshotladı. Helal olsun dayı sana. Süpersin. Hadi. Bir şey anlamadım. Biraz gene obstacle course yapalım. Çok eğlenceli oluyor. Biraz ileri gidelim çünkü oynadıklarımız gelecek. Tamam, buradan oynamaya başlayalım en iyisi. Hah, baba. Baba. Ne var çocuğum? Geberdi. Getir. Getir, döveceğim seni. Getir. Kemiklerini getir. Getir. Baba. Ben gidiyorum. Baba, adam bisikletini kırdı. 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 Aa, ben gene gidiyorum. Aa, evet işte bu. Aa, haritayı kazanacağım. Ama oklar beni durdurdu. Yaşıyor musun? Ses ver. Evet, buradayım. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Evet, gidiyoruz. Benim söylediklerimi söyleme gerizekalı. Söylemiyorum. Söylemiyorum. Geber. Baba, ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım. Sadece oyunu kazanamadım. Obstacle course. Ah, Arkadaki amcayı ez. Al işte, ezersen böyle olur. Biraz kötü düşünme, biraz iyi düşün. Bir şey de iyi düşün yani. Hmm. Gidiyorum. Hmm. Salak. Salak. Line. Baba bıktım artık senin bisikletinden de, senden de. Yemin ediyorum bıktırdın ya. Bisiklet sürmekten soğudum artık. Habire bisiklet sürüyorsun. Bıktım bu bisikletten. Git bari başka bir şey al. Kıyafetlerimiz bile hep aynı. Git başka bir şeyler al bize. Hayır, almayacağım, param yok. Lan orada görüyordum. Kraker bile almıyorsun. Senin pislik. Evet, almıyorum. Çünkü benim de bir hayatım var. Bizim, seninki canla bizimki patlıcan mı lan sanki? Ee, o da doğru. Geri zekalı. Dur. Oo, oo, ben uçan bebe. Ve öldüm. Evet, çok mantıklıydı. Şuradan şunu yapalım. P T iki. Baba hızlı git. Bak kaç bölümdür aynı şeyi söylüyorsun. Seni en sonunda atacağım. Tamam sustum, gene sustum. Öyle bir laf ediyorsun ki susturuyorsun herifi. Ya babanın da bildiği bir şey var. Senin gibi geri zekalıları böyle susturmayı biliyor. Baba hızlı git oradan. Sen orada geber de önce. Seni izlemek istiyorum veya üstünden ezeceğim. Ah, bacağın koptu. Geliyorum. Heh, işte bu kadar. Sağ ol yolu temizlediğin için. Bir şey değil. Artık beni seviyorsan. Hayır, hala nefret ediyorum senden. Beni iz- videoyu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.